Abi bana saldırsanız ben kaçmak zorunda kalırdım. Askerim sizde geziyordu. Siz bana gelseydiniz biterdim.
Ya oğlum arkalara sızıyorsun zaten. Şey yok ki bizde. <laughs> Ticaret yok ki, neyi vuracaksın yani.
Ne bileyim abi, var mı yok mu bilmiyorum ki. <laughs>
Oralara koyuyorsun. Ya oraya gidiyorum, buraya gidiyorum. Benim çok kafam karıştı o haritada ya. Vallahi çok kafam karıştı. Bir şey yapamadım yani. Size de dalamıyorum.
Bizzat karıştırmaya çalıştım zaten.
Yok senden ötürü değil. Yani Eray'a saldırıyorlar. Emre'ye saldırıyorlar. Furkan'a saldırdınız. Ama bu arada 3 öncülü çok güzel oluyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Bir ara deneyin. Hatta bir daha mı denesek?
Biz 3 Fransız ne yapacağız abi, asıl <laughs> sorunu.
Abi 3 Fransız. Mükemmel bir şey ya. 3.
Ben atlı basmayacağım muhtemelen, full okçu basacağım.
Rush yapmayacağız değil mi?
Abi rushsız oyun olmaz. Bak bu adamlar oynuyor. Bu adamlar boş adam değil. Biz nasıl kesemedik anlamadım Omnişi'yi ya. Ya hep bir gidiyor. Bunu iki mi versem ya? Neyse. Etten sonra vereceğim. Bu sefer 4 kişi.
Kurak Arabistan da gerçekten kurak ya. Koyun yok.
Şimdi ben Alpliyim. Solda kim var görmemiz lazım. Ne oluyor gene? Gene ne oluyor? Oha, kim bu? Cez almış koyunları gidiyor. Cez götürdü koyunları. Şimdi gençler bak. Bunlar şimdi arkalara sızacak. Kaleler maleler bir şeyler atalım ya. Oyun uzarsa.
Ben kendi kampımı bulamadım. Hah, buldum.
Omni'nin öncüsünü aldım ben. Oh, koyunlar da gelsin abi.
Gelsin abi, koyun gelsin. Koyun iyidir.
Oha çok güzel. Al şunları abi. Şunları topla abi. Devam eke. Orada kim var? Omni. Omni orada.
Buraya.
Karşıda Mangaday var mıydı?
Manguday bakayım abi hemen. Yok.
Geyiklerimi kesiyorlar ya.
Develer var. Onlar Fransız atlarına karşı sıkıntı olacak.
Nerede lan bu adam? Burada mı? Burada kimse yok. Aha buldum. Orange. Furki burada. Alp. Furki'yi keseceğiz. Furki Rus değil miydi? Ben şunun geyiklerini alayım.
Abi benim Rus. Başka Rus yok.
Allah Allah.
Rus benim abi. Siz mi kesiyorsunuz benim geyikleri?
Lan şurada geyikleri kesiyorum ya. Bir şey yapmadım.
Ha, tamam abi kesme.
Alp hazır mısın?
Abi daha ikinci çağa atlayamadım.
Ben de ya çok uzağa geyik toplamaya gittim. İnşallah çok geç çıkacağım ben.
Ben bir de rush atamıyorum abi ya. Stratımda yok. Keşke başka biri gelseydi yanıma.
Oğlum öyle bir şey yok. Atmamız lazım.
Tamam basacağız abi.
İlk attım çıktı. Geliyorum. Geliyorum.
Kedmandes.
Var ya ben bir tane köylüyle oraya kule kurarım ya.
Okçu yapmışlar.
Yapsınlar. Oh, TC'den çok uzak. Selamun aleyküm Furki. Burada.
Yeni çağ basıyorum ya. Bekliyorum hala.
Tabi okçu basıyorum.
Ben bir tane köylü alabildim de. Daha alamadım. Bak. Bunu yap, bunu yap. Sonra şu köşeye git. Tamam mı?
Yapma ya.
Ne oldu?
Ne oldu?
Abi canım ne olacak ya?
Oğlum bıçakla öldürürsün ya.
Bıçaklarsın sen ya. <laughs>
Şimdi orayı bulurlarsa abi çok uzak benim şeyden.
Abi kaç kaç kaç.
Niye kaçalım lan? Keserim ben o pikeman'ı.
Tamam abi.
Selamun aleyküm. Çok güzel oldu.
Okçu bastım. Ben de arkadan gideyim şeye gireyim.
Ben şimdi açık Omnimaster'a gömeceğim. Sonra geri dönüşüm sana yardım.
Ya burada geyik var. Fatator. Almak istersen. Bayağı var gerçi.
Omni taşa girmemiş. Şurada bir pikeman çıkıyormuş, suratıma yapıştırıyorlarmış.
Hı hı.
Abo, okçular burada. <coughs> Yeşile dalıyorsunuz mu siz?
Yok.
Neyden?
Darlıyorum biraz ama.
O köylüyü alacağım ben ya.
Tato geliyor mu askerler?
Daha yeni okçu yeri attım ben.
Tamam.
Çok geç çıktım ya, benim bayağı hatam.
Şurada bir kaldı.
Nerede birikim? Tamam. Okçu yerlerini yeni yaptım.
Atelstan bayağı şey savunmaya geçti abi o. İki işçisini öldürebildim.
Kapatmasın orayı istersen.
Şu pikeman'ı alsana.
Geliyorum abi.
Tamam, ben şimdi Cez'i de vuracağım. Buradan Cez'i vuram.
Cez 3 tane TC atmış.
Yapma, yapma.
Hadi.
Ha, ekonomi mi oynuyorlar?
Hmm. Tato rushlıyoruz direkt onu.
Fato'ya da gelebilirim.
Cez'in rengi ne? Kırmızı.
Abi Pikeman'ı alacağım ben okçulara.
Al al.
Biriktiğim yeri değiştireyim mi? Aynı yerde mi birikelim?
Aynen buraya gel. Hemen rem yap direkt.
Buraya araştırmam lazım. Okey. Bastım, araştırıyorum.
Tamam, köylüsünü alıyorum biraz Cez'in.
Ama bana target diyor abi, o yüzden geri çık.
Tamam abi, orayı alacağız. <coughs> Rem yapman lazım ama.
Şimdi onun geliştirmesi birazcık uzun sürebilir. Yapıyorum onu abi.
Ha, çok güzel olmuş. Ben TC alsam. Of, şuraya bak. Abo, TC yapılmış. 3'e geçilmiş.
Abi acaba bırakıp şey mi yapsak ya? Bizi mi kestik?
Abi darlamanız lazım. Bak 3 kişiyi alıyorum ama.
Tatotor yap Rem'i kanki.
Olduğu gibi yapacağım, araştırmam bitmek üzere.
Tamam, ben yeşile de vururum. Yeşile de vururum kanka.
Yarıda gerçi şu an. Vasal oldu bayağı da. Daha bitmedi araştırma.
Tamam şurada.
Tamam dalalım direkt şuradan da. Sen yap Rem'i yine orada.
%80 bitti. Ayarlıyorum adamlara. Hadi artık ya.
Ne kadar? Bitti geliştirme. RAM basıyorum abi.
Aldım remleri.
Tamam.
Abi kırmızıyı oyalıyorum. Yeşili bitirmeniz lazım. Kırmızı Pikeman. Full Pikeman'i var. <clears throat> Hazır mısın?
Evet abi. Şu da basılsın sonuncu. Az daha bekle abi, gitme.
Yok yok, ben atlarla darlıyor gibi yapıyorum.
Tamam. 3 tane var abi. Herhalde bir tık yeter.
Tamam. Dal abi.
Ah. <clears throat>
Pikeman'i al. Pikeman peşimde. Bak Pikeman'i çıkardım dışarı.
Yok abi. Yok abi.
Aa, kayboldular lan.
Bir anda yok oldu. Şunun içinden çıkacak işçileri keselim ha.
Tamam.
Abi.
Ötekine geç. Ötekine geç. Ötekine geç. O tamir oluyor. İkisini aynı anda basamaz. Çok iyi. Ötekine geç abi. Çok iyisin. Çok iyisin. Köylü katliamı devam.
Bir tane daha yapıyorum abi. Girelim direkt amcayla.
Bir rem daha attım.
Sen remleri yolla da.
Ces gelmiş.
Ben işçi çıkarsa buradan işçi keseceğim.
Pikeman geldi.
O Man sağ galiba.
Daha iyi, daha iyi. Pikeman var aralarında. Aralarındakini ayıklarsan alırım ben oraya.
Tamam, giriyorum.
Bak bazıları Pikeman.
Bakıyorum. Bakıyorum.
Abi çok ölüyorum. Çok ölüyorum. Pikeman var aralarında.
Abi seçmeye çalışıyorum Pikeman'ları, almaya çalışıyorum.
Tamamdır. Vur vur vur.
Aldım Pikeman'ları, girebilirsin abi.
Vur abi.
Girebilirsin.
Vur abi.
Gir abi. Gir gir gir. Sıkıntı yok, gir.
Mızraklar geldi Eray.
Ya tamam, işçilerin hepsini aldık abi. Daha ne?
Rem.
Base'e bakıyordum ya. Sen işçileri... Heh.
Kale atıyor.
Abi ölüyorum ya. Rem dışarıda kursaydı.
Ölmezsin ölmezsin abi. Ölmezsin abi, devam. Bak bana vuracak Ferhat abi.
Masın uzağa attı ya.
3 kişiyle şey yapmaya çalışıyorum. Ha, tamam. Kaçma abi. Nereye kaçıyorsun, 10 tane attı. 3 tane otton.
3 kişi var ha burada beyler.
Hı, arkadaki işçileri alalım abi.
Aldık herhalde ya.
Bitti, bitti.
Aynen. İşçilerini çıkardı.
Kalın mı Eray?
Biraz biri.
Geldim işçilere.
Bu ilk dediğin yerde birikiyor.
Tamam.
Ne ana binaymış, yıkılmadı ya.
Vay arkadaş öl. Roma'ya tamir ediyor. Arkada iki tane kule var Alp. Onları alsana Rem'de. Ha, ben şimdi Omniscia'ya mı gidiyorum? Bir tık şunu darlayayım.
Kulelere giriyorum ama işçi çıkartıp kesebilir benim Remi. Haberin olsun abi.
Yok yok, benim orada aklım var senin orada. Ben onu tetikleyeyim. Çıktı.
Tamam bak çıkardı.
Ben oradayım abi. Oradayım zaten.
Tamam ben arkaya iki tane daha kuruyorum. Ha, tamam. Oraya iki tane bıraksan herhalde yeter.
Eray çağ atlamaya falan çalışacağım ben şimdi.
Ben de.
Tamam. Omnisha merkezde abi. Merkezde duruyor. Çok güzel. Onu güzel beklettim orada aslında. Lan Remi neyle kesti bu? Ram lazım.
Yapıyorum abi arkadan.
Pikeman var götümde. Oyuncu değişikliği. Yeni atlılar.
<laughs> Abi şu benim işçileri korusun, oraya simge atıyorum.
Öldü. Çok güzel. Ne oluyor lan?
Kale atıyor kale.
Nereye atıyor?
Lan vay arkadaş ne problemiymiş ya.
Kim kaldı?
Omnisha kaldı kanki. Pikeman'i var. Okçusu var.
GG dedim.
Full okçuymuş aslında ya. Şurada bak. Ah, arbalet var. Azıcık kesen bakalım. Kesebileceğim mi? Yok, kesemedim. Beni doğradı.
<laughs>
Ağzıma tükürdü yani.
En azından denedin abi.
Neyse. Abi ben onlara giriyormuş gibi yapıp merkezde kalmalarını sağladım. Yoksa var ya geliyorlardı Furki'ye. <clears throat> Furki'ye gelseler de bizim ağzımıza tükürürlerdi.
GG.
Yani dayanamadık vallahi.
Eray'la iyi girdik ya.
Kim kestiniz orada? Patador mu?
Cez.
Cez değil. Şuradaki kimdi ya?
Kırmızı Cez ama set miydi neydi?
Abbasi kimdi?
O da.
Cez onun arkasındaydı ya.
Şu İngiliz'di. Şu Cez'di. Şu öndeki kim? Kimle oynadık lan maçı?
Bu sefer az spamladım ya. <laughs> Eray var diye İrfan olduğumu çok spamlıyorum.
Ha.
<laughs>
<laughs> Seni bekletmeyeyim diye oğlanla geldim direkt. İrfan'ı bekletiyorum biraz.
Efendim?
Ah.
O tahta çiti kim çekmiş la? Ta nereden nereye çekmiş?
Oha, elektrik gidebilir her an. Haberiniz olsun. Bir böyle voltaj düştü geldi düştü geldi bir şeyler yaptı.
İyi gelin yukarı.
Geleyim. Dur. Seni de atayım yavrum, dur. Hakan da atayım. Ben de çıkayım.
Ne atmayayım oğlum?
Bak tekrar oynaya bastım. Gene düşecek. Bunu da mı bozdular, ne yaptılar?